Demo Truck iki bin yirminin Ege bölgesindeki İzmir'deki durağı olan Harley Davidson İzmir bayisindeyiz. Bugün hazırlıklar devam ediyor. Bugün bir V I P sürüşümüz olacak. Devamında yarın cumartesi ve pazar günü toplu randevulu sürüşlerle Demo Truck devam edecek ve İzmir ayağını sonlandıracak. Güzel İzmir'imizin ve Türkiye'nin en güzel bayilerinden bir tanesi. Bu abartı değil, gerçekten öyle.
Diğeri de bizim bu arkadaş. Diğer en güzel de bizim bu.
Diğer en güzel de bizim dedi genel müdürümüz. Diğer en güzel hangisi Hasan Bey?
Harley Davidson West.
West bir tane zaten ya. Bir önceki videoda West'i zaten göstermiştik görmeyenler için. Şimdi İzmir'i
Burayı kes, sigara içiyor.
şöyle girişi yapalım. Yeni Heritage Softail yüz on dört kübik inç. Yine iki sene önce çıkan, bu da iddialı bir makine. Zaman içinde tanınacak Sport Glide. Şehir içinin asi çocukları için Street Bob yüz yedi kübik inç. Öyle olmasına rağmen ciddi tork üreten acayip kıvrak bir makine. Street Glide C V O sözün bittiği yer. Çünkü gerçekten sanat eseri gibi motor çıkarmış Harley. Canlı görmek, dokunmak, hissetmek için büyük bir şans. Bakalım başka. Bayimizin
Merhaba arkadaşlar.
kanalıma hoş geldiniz. Bayimizin güler yüzlü kızları Pınar Hanım ve Ebru Hanım. Yine bu sene Road Glide Special'ın özel rengi. Türkiye'ye dört tane geldi diye biliyorum. Dördü de İzmir ve İstanbul West bayisi satın aldı. Sahiden özel, güzel bir renk.
Freewheeler e, değişik bir tarihi olan motor. Bu motorla ilgili ayrıyetten bir tanıtım videosu yapmak istiyorum. Bakalım. Çünkü sahiden özel bir motor. Ve yolların kralı Road King. Adının tam karşılığını veren harika bir makine. Road King Special. Arka tarafa doğru gidiyoruz. Yine bir Freewheeler'ımız var burada. Hemen yan komşusu Road King Classic. Hasta olduğum bir motor. Hemen onun yanında neredeyse Hasan Bey'in ofisine girmeye niyet etmiş bir Fat Boy var. Yine efsanelerden. yüz on dört. Tekstil çeşitleri, tişörtler, montlar, pantolonlar. Demotur'a özel bir indirim yaptı bayi. yüzde otuz gibi hatırı sayılır bir indirim aslında. Aha ben. Arka tarafa doğru bilardo masamız. Hogun ofisi. Başta da söylediğim gibi bugün bir V I P sürüşümüz var. Onu yapacağız öğleden sonra. Ara ara e, V I P sürüşe kadar bazı misafirlerimiz var. Onlara test sürüşleri yaptıracağız.